Arkadaşlar merhaba. Bugün size kanalımızın ilk videosu, e, kuluçka makinemizin tanıtım videosunu çekeceğim. Evet, gördüğünüz gibi makinemiz bu şekilde. Kendi yapımımız, doğal.
Derme çatma.
Aynen öyle. Kaç tane alıyordu amca bu toplam? seksen tane yumurta alıyordu.
seksen tane yumurta alıyor.
seksen tane yumurta alıyor. Piyasa değerlerine göre en düşük seviyede, fiyatta yapılmıştır. Şöyle içini de göstereyim size.
Bir tane çatlayan bir yumurta var orada.
Evet, o da gözüküyor. İçi bu şekilde. Tamamen
Çıkımları çok sağlıklı bir şekilde aldık. Birazdan gösterirsin.
tamamen el yapımı. Toplamda maliyeti ne oldu amca bunun?
Toplam maliyeti şeye, e, probuyla birlikte termostatına, e, duyularıyla birlikte işte lambalarıyla birlikte yetmiş beşe almıştık galiba e, siparişle. Toplam hepsi bir paketin içinde geldi. Maliyet dediğiniz o. Straforları da zaten bulduk etraftan.
Evet.
Ondan sonra suntaları zaten kendimiz yaptık. İçine strafor yerleştirdik. Sıcaklığı değerlerini koruması için. Maliyet dediğimiz maliyet bize yüz liraya bile mal olmadı desem doğrudur yani.
Aynen. Piyasada zaten fiyatları açıkça belli. Makinelerin fiyatları bin beş yüz, iki bin, üç bin, dört bin. Ve bu seksen tane yumurta alıyor. seksen tane yumurta alan bir kuluçka makinesi şu anda yüz liraya imkanı yok. Hiçbir yerde bulamazsınız. Bu doğal, tamamen kendi yapımımız olan bir makinedir.
Makine.
Bu şekilde.
Ve bu on dokuz günde çıktı yani. Normalde yirmi bir gün üstü çıkıyordu kuluçka makinelerindeki yumurtalar. Ee, ilk çıkımlar on dokuz günde çıktı.
Evet, onları da bir gösterelim şöyle ufaktan. Onlar da burada.
Evet.
Evet.
Hepsi cin gibi. Hepsi vallahi yam yam gibi. Bir tanesi ilk seferi beş tane aynı gün çıktı. Ee, iki tanesi e, saatlik aralık, aralıklarla çıktı. Diğerinde hatta çıktığı zaman e, bağı daha kopmamıştı. Yanlarına koydum. Diğerleri o küçük yavru yumurtaya. Onlar tabii bir günlük abi mi kardeş mi artık abla mı onu bilemiyorsun. Diğerlerini rahatsız etti. Saldırmaya başladılar. Hatta bir gün kendine gelsin diye işte bir on saat daha diğer kuluçka makinesini aldım, sıcaklıkta tuttuk. Rahatlasın diye, hayvan birazcık daha kendine gelsin diye, o yaralarından berelerinden kurtulsun diye. Kurtulduktan sonra içeri attık, artık kaynaştılar. Kavga etmiyorlar.
Hepsi büyümeye gidiyor şu anda. İki günlükler.
Aynen. İki günlük değil mi amca bunlar?
İki günlükler.
Aynen.
Ee, beş tanesi ne zaman çıktı? İki gün önce çıktı. İki tanesi de dün çıktı yani.
Aynen. Şu anda uyuyorlar herhalde.
Şu anda dinlenmedeler. Evet, uyuyorlar. Hepsi kendilerini büyütmeye çalışıyorlar. Hepsi de sağlıklı maşallah.
Maşallah.
İlk denemi, deneyimdeki kuluçkadan çıkan beş tane şeyimiz vardı. İki tane tavuk çıktı, iki tane horoz çıktı. Onlardan daha sağlıklı çıktı bunlar. Yumurta kabuğunu da gösterebilirsin. Bak oradaki yumurta kabuğunu. Doğal bir şekilde zaten beslenip o şekilde yumurta kabuğu sana şey yapıyorlar, veriyorlar. Hepsi sağlam, hepsi vitaminli. Gezen tavuk, Lohman marka, Ligorin marka şeyimiz var, horoz var, Babboş. Yani sağlamlar maşallah.
Evet.
Kara, kışa dayanıklı hayvanlar çıktı. Ne versen yiyorlar. Solucan, böcek, salyangoz, her şeyi yiyorlar yani. Şimdi piyasada satılan kuluçka makineleri var. Bir de yapım kuluçka makineleri var. Ee, şeyden yapıyorlar, strafordan yapıyorlar. Ee, artı işte en büyük masrafları işte bu kuluçkanın içindeki kendileri yaptıkları zaman yumurtayı koydukları e, şeyler, mekanizma sağa sola döndürüyor işte yumurtanın hani ısısını iyi bir şekilde alması için ona masraf yapıyorlar.
Evet.
Bizde öyle bir masraf yok. Sadece e, ilk koyduğumuz zaman şu şeye koyuyoruz. Yumurta kabına koyuyoruz. E, sivri e, yumurtanın sivri kısmı alta gelecek bir şekilde, yumrusu üste gelebilecek bir şekilde o şekilde koyuyoruz. on gün bekletiyoruz. on gün beklettikten sonra artık yataya alıyoruz. Ondan sonra çıkıma bekletiyoruz. on gün sonra kontrolünü yapıyoruz. Doluluk, e, boşluk oranına bakıyoruz. E, yumurta koymuştuk zaten. E, yaklaşık herhalde orada e, otuz kırka yakın yumurta vardı. üç tanesi boş çıktı. Onları da attık zaten on gün e, sonrası kontrolü. Onları da boşalttık. Yani çok böyle e, mekanik olarak böyle çok düşünüp de e, şeyi, makineyi yoruyorlar. Yormalarına gerek yok yani. Bunda bile çıkabiliyor rahatlıkla. Yeter ki sistemi ayarladıktan sonra
Yani büyük fiyatlar vermeye gerek bence yok.
hiç büyük fiyatlar vermeye hiç gerek yok.
Çünkü aşırı bir pahalı, baktım ben daha demin.
Yani iki bin lira diyorlar, bin beş yüz lira diyorlar, sekiz yüze satıyorlar.
Sadece dört tane yumurta alan bir e, kuluçka makinesi en düşük altı yüz yedi yüz lira ben baktığımda. O da dört tane oluyor sadece yani.
Yani
altı yüz yedi yüz lira bayağı bir fazla dört tane.
Şimdi ben bu seksen taneyi kafadan söyledim. Belki yüz bile alabilir yani şu kuluçka makinesi.
Evet, alır ya. Alanı çok çünkü.
yüz bile alabilir yani.
Bayağı bir alanı var yani. Şu an burada kaç tane var?
Şu an sayısı işte yedi tane çıkım yaptık. üç tane oradan sayalım. Doğal olarak iki, üç, beş, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beşe yakın bir yumurta var. yedi tane de çıkım aldık zaten.
Bayağı alır bu ya.
Yani şimdi onların çıkmasını aralıklı bir şekilde koyuyoruz zaten. Bir anda koymuyoruz.
Aynen.
Sırası gelen çıkıyor o şekilde. Orada da zaten içeride çatlayan yumurta var. Onu bekliyoruz çıkması için. Bekletiyoruz onu.
Aynen, çatlayan gözüküyor.
Hayvanlar da uyandı. Ses çıkartmaya başladı. Kendilerine geldiler. Hah. Bak hepsi cin gibi maşallah. Çok sağlıklı, sağlıklı görünüyorlar. Bir tanesi kahverengi zaten. Tam lohmanın şeyini almış. Rengini almış. Öbürleri beyaz, kahvemsi. Ondan sonra krem rengi olan var. Değişik renklerde de şey yapabiliyorlar, çıkartabiliyorlar. Bir öncekilerdeki şeylerimiz e, yarka oldular, yarkaya geldiler. Onların bazılarında siyahlıklar var, değişik renkler var, kırma oluyorlar. Bakalım bunlar nasıl bir şey olacak yani.
Aynen.
Ama Ligorin ve Lohman'dan eşleşme yapıyorlar bunlar. Ligorin ve Lohman oldukları için bakalım ileride ne olacak? Nasıl bir hal, nasıl bir renklere bürünecekler? Onlara bakalım. İlk önce önemli olan sağlıklı olmaları tabii ki.
Evet.
Sağlıklı bir şekilde büyüsünler. Başka da bir şey istemiyoruz. Şu makinenin maliyeti yüz lirayı bile tutmadı. O kadar bakıyoruz ediyoruz yani, maliyeti olan makineler var. İnsanlar yapıyorlar, satışlarını da yapıyorlar. Tabii ki para kazanacaklar ama yani kendileri de istedikleri bir şekilde bu şekilde e, şeylerden, tahta suntalardan içine straforu yerleştirerek yapabilirler.
Tabii.
Dizaynlarını kendi yapabilirler. Önemli olan derecelerini sabit tutmaları, nemlerini güzel güzel bir şekilde ayarlamaları. Ondan sonra rahatlıkla çıkımlar oluyor.
Evet, ilk videomuzda tanıtımımız bu şekildeydi. Kanala daha çok videolar gelecek. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmına da yazmayı unutmayın. İlerleyen vakitlerde videolarımız devam edecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.